Herkese arkadaşlar, bugün sizinle Camtasia Studio nasıl crack yapılır onu size göstereceğim. Arkadaşlar ben daha önce bir video çekmiştim. Camtasia Studio full yapma ile ilgili. Ama orada arkadaşlar çok karışık bir şeyler falan olmuş. Ben de sonradan keşfettim bunu. Ben tekrar bilgisayarımı format attırmıştım. Attırdıktan sonra Camtasia Studio'yu yüklemeye çalıştım. Yükledikten sonra full yapmaya çalıştım. Ama yapamadım çünkü dosyalar farklı yerlere falan kaymıştı. Ama e, bu çözümümüz daha güzel bir şekilde olacak. E, daha kolay ayrıca. Sadece indirmeniz gereken bir tane WinRAR arşivi var. Bu da çok yer kaplamıyor zaten. E, sağ tıklayıp özellikler seçeneğini tıkladığımızda zaten e, görmüş oluyoruz. Kaç, hatta gigabyte falan değil yani, kilobyte. yüz otuz altı kilobyte yer alıyor. Ama bilgisayarınızda normal aldığı yer ise yüz kırk kilobyte falan. Ee, sonra buradan çıktıktan sonra size bu linki ben vereceğim. Zaten daha çekeceğim iki video daha var. Ee, onlar da WinRAR'la ilgili bir şey. Ee, şu anda elimde kaç tane, iki, dört tane video falan olmuş olacak. İki bugün, iki yarın atmayı planlıyorum ama dün iki video atmaya çalıştım. Bir tanesini yanlış yaptım, o yüzden tekrar silmek zorunda kaldım. Ee, Clash of Clans az bilinenler adlı video. Bu da, bugün de arkadaşlar Clash of Clans videosu gelmeyecek çünkü iki gün aralıksız Clash of Clans videosu çekmiştim. Yarın veya ondan sonraki gün Clash of Clans videosu atmaya çalışacağım. Neyse, biz hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar size vereceğim e, WinRAR arşivini alıyoruz. Sonra içindeki bir tane klasör var. Onu açıyoruz. Sonra üç tane program falan var. Bu programları masa üstüne atmayacağım. Direkt klasörü masa üstüne atmak istiyorum. Attıktan sonra e, bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra burada keygen var arkadaşlar. Keygen'i almamıza gerek yok e, aslında. Keygen yani artık yapamazsınız diyeceğim de yapamazsınız diyecek bir şey de yok. Çünkü kesin yapacaksınız. Burada crack dosyasını çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet seçeneğine tıklıyoruz. Burada next seçeneğini tıkladıktan sonra Camtasia Studio'nuzun kurulu olduğu yeri seçiyoruz ve tekrar next yani ileri tuşuna basıyoruz. Sonra bizi biraz yani bir iki saniye kadar falan beklettikten sonra Successfully e, crack veya Successfully finish falan yazacaktı. Demek ki bu olmuş, yani bitmiş anlamına geliyor. E, başarıyla bitti falan gelecekti. Sonra arkadaşlar bu arama yerine E, çalı-, size çalıştır olur, başlat olur. Herhangi bir yere rege, regedit yazıyorum ve enter'a bastığım zaman regedit, regedit, regedit benden bir e, açılma izni istiyor. Evet'e bastığımda açılıyor. Sonra bize böyle bir şey geliyor arkadaşlar. E, bu yer çok karışık, cidden çok karışık. Sonra buradan arkadaşlar size şu şeylerden birinde olacaktır büyük ihtimalle. Ee, buradaki klasörlerden birinde Software olacak. Benimkinde e, High Current User ve eskiden de e, High Vocal e, şeydeydi. Michael'da. Hatta orada da var ama e, Camtasia Studio oraya kurulma, kurulmadığı için orada yok. Benimki Software, yani burada. Biraz aşağı indikten sonra TechSmith yazısını görüyorum. Bunu da açıyorum. Sonra Camtasia Studio'yu da açıyorum oradan. sekiz tıkladıktan sonra burada şey verilmiş. Bakın denediklerim gözüktü. Burada. Bunları silebilirim istersem. Ama silmeyeceğim. Bir hata falan olduğunda onlar kalsın. Arkadaşlar buraya sağ tıklıyoruz. Yine seçeneğini tıkladıktan sonra dize değeri iki tane yapıyoruz. Birine register to, birine de yani sizin bunu yapmanıza gerek yok aslında ama bunu yapamayanlar için bu da. Register to, registration to koyuyoruz yerine de. Yine al, e, yani alfa yazıyoruz. Üst alttakini boş bıraksak oluyor. Çünkü alttakine gerek kalmıyor bundan sonra. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Kapattıktan sonra Camtasia Studio sekiz e, açmak istiyorum ama ben yönetici olarak çalışacağım. Şu anda videodayım. Bir hata falan olabilir. O yüzden yönetici olarak çalıştırmak istiyorum. Benden bir açılma izni istiyor. Evet diyorum. Burada nefessiz konuşmaya çalışıyorum. Tabii. Şaka tabii ki de. Ee, Camtasia Studio'muz açılacaktır. Büyük ihtimalle. Tabii büyük ihtimalle değil mi? Kesin açılacaktır. Gördüğünüz gibi TechSmith Camtasia Studio versiyon sekiz nokta altı yazısı geldi. Ve Camtasia Studio'nun da amblemi, yani Camtasia Studio'nun ambleminde sadece C yazıyor. Bir de parlaklık falan koymuşlar. Onu değiştirseler daha güzel olabilirdi. Ee, açılsa iyi olacak şu anda. Açılıyor. Biraz bekleyelim. Açılacak mısın? Evet, açılıyor. Beyaz ekranımız geldi. Ve arkadaşlar burada bir yer falan geldi. Dakika, şurayı açamıyorum ben daha fazla.
Beyazlığı daha çok olmasını istiyorum. Şöyle azalt. Şimdi arkadaşlar Camtasia Studio'm gördüğünüz gibi oldu. Siz Camtasia Studio'nuz olmazsa bana mesaj olarak atabilirsiniz. Veya arkadaşlar YouTube'a girin. E, Camtasia Studio full yapmaya yazın. Orada ilgili videolar çıkacaktır. Bunun, buradan yapamazsanız diğer videolara bakarak da yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar Camtasia Studio'mu kapattım. Aa, bir dakika, kapatmadan önce bir şey gösterecektim. Arkadaşlar kapatmadan önce size bir hat, e, hata vermeyecek tabii ki de. E, veya verirse de okey deyin. E, siz de gördüğünüz gibi bir tane bir şey vermedi. İsmi neydi? E, oradan bir kod ve adı istemedi. Veya e, istediyse sizin aklınıza kalmamıştır. Buradan arkadaşlar üstte Camtasia Studio yazan yer var ya, image en yukarıdaki. Onun altında File, Edit, View, Play, Tools ve Help gibi seçenekler var. Buradan Help'e tıklıyoruz. En aşağı indiğimizde orada arkadaşlar ee, About Camtasia Studio var ve en sondaki tekse e, demek ki sizin Camtasia Studio'nuz olmuş anlamına geliyor. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Video beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ama videom çok olmuş, ee, bu elimde değil. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay.